Abi o derse sen de girmedin mi? Girdin. Neden not almıyorsun? Eşek gibi notumu aldım ben. Veremem abi not. Keriz miyim ben?
Korona öncesi öğrenciler.
İnşallah cuma günü kar yağar, kar tatili olur. Üst üste üç gün tatil olur. Haftaya da işçiler bayramı var. Orada da bir gün tatil. E yani iyi, iyi tatil oluyor.
Korona sonrası öğrenciler.
Buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum. Lütfen açın okulları. Allah rızası için artık açın okulları. altı aydır okula gidemiyoruz. altı aydır tatil yapıyoruz. Bıktık artık. Lütfen açın okulları.
Burası bizim mahalle. Adres sana bana ne? Herkes herkes burada.
Cihanı kalpler hakkı sevenler zikir edelim, Allah diyelim,
I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit.
Yükseltin volümü hadi kopalım. Gir koluma bebek, Taksim'e çıkalım. İçip içip hele kendimizi bir atalım. Sen erkenden bayıldın.
Motherfucker gentleman.
Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, kibar yavarim. Yolu dolan dolandır, lele deloy loy.
Devlet okulunda öğrenci yanlış yaparsa.
Lan it evladım, kitap yalan mı söylüyor?
Özel okulda öğrenci yanlış yaparsa.
Ya sen yanlış yapmadın, soru yanlışmış ya.
Okullar açıldığında.
Oğlum nerede lan maske? Masken nerede oğlum? Hocam kitap burada. Oğlum kitap mı koruyacak lan bizi virüsten? Vallahi bu çocuk gerizekalı. Gerçekten gerizekalı.
Göster bakayım sana vuran hayvanı.
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişte, salıverin.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi görmek istiyorsanız beni izleyin.
Gerçekten çok kötüyüm, yemin ederim. Hani önce...
Gitme, sana muhtacım. Göz...
Gidersen git, ben buna.
O yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla. Salla.
Abi liseye geçtim, sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum, sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
Alırım. Nah alırsın.
Et tout le monde fait.
Allah'ım şu sınavı geçeyim ne olur ya. Tek isteğim bu, kurban oldum Allah'ım şu sınavı geçeyim, rehberlik sınavına kurban oldum Allah'ım mesela. Morukçum şerefe. Yani daha demin söyledim. Daha demin söylediğim gibi. Yani bir yaradan var tamam da yani ben direkt deistim moruk. Yani bir yaradan var ama abdest, namaz falan filan bu tarz şeyler yok ya. Bayram abi bize bir atom daha yapsana abi ortaya. Tam tam ortaya. Tamam abiciğim.